Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Otomotiv Mühendisliği Bölümü olarak az sayıdaki öğrenciyle nitelikli bir eğitim vermekteyiz. Mezun olan öğrencilerimiz savunma sanayinde, Ar-Ge Sanayi Bakanlığı tarafından onaylı Ar-Ge merkezlerinde, diğer üniversitelerin fakülte ve yüksek okullarında öğretim elemanı olarak görev yapabilmekteler. Öğrencilerimiz eğitimleri boyunca oldukça çok sayıdaki öğrencimiz Erasmus programıyla yurt dışına gitmekte. E, makina ve malzeme bölümüyle çift anadal ve yandal çalışmaları yapabilmekte. Bir taraftan klasik içten yanmalı e, motorlar üzerinde ve taşıtlar üzerinde çalışmalar yürütülürken diğer taraftan hibrit ve elektrikli araç üzerinde de yoğun çalışmalarımız olmakta. Üniversitemizin kulüpleri içerisinde öğrencilerimiz aktif olarak yer almakta ve Teknofest gibi bir takım e, yurt içerisinde ve yurt dışında düzenlenen e, etkinliklere katılabilmektedir. Hepinizi Afyon Kocatepe Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği bölümüne bekleriz.